Merhabalar, iyi haftalar. Haftanızın çok güzel geçmesini diliyorum. Dolunay haftasındayız. dokuz Ağustos'ta Dolunay gerçekleşecek. Lakin biz öncesinde hissetmeye başladık. Şimdi dolunaylar negatif enerji midir, kötü bir enerji midir? Aslında dolunaylar uzun süredir bastırdığımız şeylerin açığa çıkma zamanıdır. Çünkü ayın en parlak halidir. Bizim bastırdığımız, gizlediğimiz her ne varsa dolunay etkisiyle, ayın en parlak haliyle ortaya çıkar. Yani kendimizi görmezden geldiysek, duygularımızı, ilişkideki pürüzleri görmezden geldiysek, bastırdıysak dolunayla bir tamamlanma evresine girer. Tabii ki dolunayın ışığı, gündeminiz her neyse ışık tutmaya başlar. Burada sorun da açığa çıkabilir, yüksek enerji de açığa çıkabilir. Burada tamamen hayatınızın rotasının nasıl ilerlediğine göre değişir. Yani dolunaylarda kötü olmak zorunda değiliz. Buradaki püf nokta, sen kendi özünle, enerjinle eşit bir şekilde yaşamıyorsan dolunayda bir hizalanma gerçekleşir. Bazen iyi yoldan, bazen kötü yoldan.